Evet, Çatalzeytin'de bu yılın en güzel gün batımı. Gerçekten güneş şu anda en altta, bulut yok. Bu yılın en güzel gün batımı. Bugün zaten çok mükemmel bir hava var. İnsanlar yürüyor. Gerçekten insanlar çok mutlu. Bugün yaz havası yaşanıyor Çatalzeytin'de. Şu anda Yılmaz abiyle gene beraberiz. O da bir hafta sonra Kastamonu'ya götüreceğiz onu. Nasip olursa.
İnşallah.
Evet, inşallah dedim. Şu anda evet güneşi görelim. Güneşi batışını izleyelim. Allah'ın kudretini izleyelim. Güneşi doğduran, batıran Allah.
Batıran Allah.
Başka kimsenin gücü yeter mi?
Yeter.
Allah'tan başkası yapabilir mi?
Allah.
Yapamaz. Allah'tan başkası yapamaz.
Allah
İnsanların gücü yetmez.
Yetmez.
Tabii gücü yetmez.
Ama Allah yapıyor.
Allah yapıyor.
Allah yapıyor.
Yazı kışı da yapıyor.
İçinde ay
Bize yiyeceğimiz rızkımızı da veriyor. Doğduruyor, yaratıyor, öldürüyor, öldürüyor.
Evet.
Ahirette ne yapacak tekrar?
Tekrar.
Tekrar bizi yaratacak değil mi? İnanıyoruz yani. Sonra inşallah cennete gideceğiz.
Cennete gideceğiz. Cennette Kazanın içine düşmüyorsun.
Evet. Gazan içine düşüyoruz mu?
Düşmüyorsun.
Gaza.
Kazan içinde iplik ipli, ince ipten kıl var. Kıllan, atın kılı var.
Evet.
Kılla beraber içine yürüyorsun.
Yani Sırat Köprüsü'ne yürüyorsun.
Evet, kılların kazan içinde yanıyor. Kazan yanıyor. İpin içinden geçiyorsun.
Altta cehennem ateşi, üstte Sırat Köprüsü.
Evet. Cennet var.
İnşallah düşmeyiz oraya.
Düşmez.
Ha?
Düşmeyiz.
Dua edersin. Ha?
O inşallah. Düşmez.
Köpek gidiyor arkada. Evet.
Tamam.
Başka ne biliyorsun din olarak abi?
Hepsi Allah'a bırakın. Allah şimdi dünya.
Her şey Allah.
Allah'ın içerisinde yalancı dünya.
Dünya yalan diyorsun.
Yalan diyor ya.
Hı?
Dünya.
Yılmaz abinin ömrü tabii fakirlikle geçti. 65 yaş aile bağlandı.
İnşallah.
Bir iki yerden de para alıyor. Şimdi mutlu.
Mutluyuz.
Allah herkese versin.
Herkese Allah.
Allah kimseyi yokluk çektirmesin değil mi Yılmaz abi?
Yok.
<coughs> Evet. Bakın şu anda hakikaten gün batar batmaz burası soğudu değil mi? Bir anda soğudu.
Evet.
Hani güneş daha batmadan Çatalzeytin soğudu. Ne hikmettir. Biraz önce yaz havası yakan bir güneş. Onun için zaten insanlar şu an hala montla dolaşıyor.
Evet.
Montla dolaşıyor.
Soğuk hava.
Ben de yani akşama kalacağım için mont giymedim. Artık uzun kollu gömlek giydim. Kalın uzun gömlek giydim ama şu anda evet bir anda şöyle gösterirsem göründüğümü bilmiyorum artık. Evet, şu an gün batıyor. Çatalzeytin'de yılın en güzel gün batımı gerçekleşmek üzere.
Ve güneş, dikkat edersek, Ginol Kalesi'nden ancak o kadar uzaklaştı. Orada yataya bağladı. Daha şu açıklara falan gitmeyecek yani batış.
Yok, yok.
Sonra geri dönüyor. Geçen sene Ağustos'un 10'u gibi buraya geldiğimizde tam kalenin üstünde batıyordu. Sonra döndü tepelere. Kışın hele, kışın <laughs> saat 11'de güneş şurada görünüyordu. Saat 2'de burada batıyordu değil mi?
Evet.
Kışın güneş gözükmüyor Çatalzeytin'de. Evet, onları da yaşayacağız inşallah tekrar.
İnşallah.
Yapacak bir şey yok. Evet, şu anda güneş yavaş yavaş batıyor. Batıyor, batıyor, batıyor. Evet. Hayırlısıyla.
Hala batıyor bak.
Gün batmak üzere.
Hala.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Muhammed.
Seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ömründe bir defa salat selam getiren cennete girer diyor. Bugün biraz önce Yılmaz abiye kelime kelime söyletmek bize nasip oldu.
Amin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dedi. Yılmaz abi dua etti. Seneye inşallah gitmesin dedi. Duası kabul oldu.
Evet. Ne oldu?
Başka dua edenler de vardır belki.
İnşallah.
Hadi bakalım. İnsanların duası bizi Çatalzeytin'de tuttu. Evet, Çatalzeytin'de güneşin %80'i şu anda ufuklarda, evet, denizde gördüğünüz gibi batmak üzere. Çatalzeytin'de gün batımı şu anda gerçekleşti.